Evet, tekrar merhaba arkadaşlar. E, bugünkü dersimizin ana konusu aslında e, PIC C dilini öğrenmeye başlamıştık biliyorsunuz. PIC C dilini derleyeceğimiz C C S C Compiler programını, e, yazılımını daha doğrusu e, nasıl kullanacağımızı göstereceğim. E, bu C C S C Compiler e, programıyla program yazacağız. C programı yazacağız. Ondan sonra bunu derleyeceğiz. Derledikten sonra oluşan e, assembler dosyasını inceleyeceğiz. E, hex dosyasına bakacağız. Bu oluşturduğumuz hex dosyasını da e, Proteus programında e, uygulama yaparak e, kontrol edeceğiz. Buradaki Proteus programı ve e, C C S programları e, bizim her zaman kullandığımız, birçok uygulamada kullandığımız e, programlar. E, C C S derleme için kullanılıyor. E, Proteus'ta bunları uygulamak için, yani simülasyon amaçlı kullanılabiliyor. E, her iki program da lisanslı program. E, bunların e, C C S S olanının e, web sitesine girerseniz deneme versiyonu var, deneme sürümü var. Bunu kırk beş gün e, ücretsiz olarak kullanmanıza izin veriyorlar. E, Proteus programı da aynı şekilde lisanslı bir program. E, bu programı da e, lisansını satın alarak kullanabiliyorsunuz. Ben de bir arkadaşımın bilgisayarında lisanslı olduğu için onun bilgisayarını aldım ve oradan anlatım yapacağım. E, şimdi e, hemen başlayalım. E, öncelikle C C S C Compiler'dan bahsettim. Bu programı açıyorsunuz. PIC C diye geçiyor. Aslında gerçek ismi C C S C Compiler. Şurada da ikonunu görüyorsunuz. Şöyle e, ben dersteyken size C Compiler referans manuelinden bahsetmiştim. Bu referans manuel üzerinden bilgileri vermiştik. Aslında dersimizde de bunları ayrıntılı olarak işliyoruz. Hatırlıyorsunuz bu dokümanı hep beraber şöyle kabaca görmüştük. Şimdi ne yapacağız? Şimdi burada bir C programı yazacağız. Yani daha önce yaptığımız bir programı burada tekrar yazacağız. Copy paste edeceğiz aslında. Ondan sonra derleyeceğiz. Derledikten sonra da Proteus'a yükleyeceğiz. Bu dersimizin amacı e, çok hızlı bir şekilde size yaptığımız, derste yaptığımız örnekleri e, denemek için e, bu programları tanıtmak. E, dolayısıyla gerçek hedefimiz aslında C C S C Compiler veyahut da Proteus ayrıntılı olarak anlatmak değil. Bu sebepten dolayı birçok menüye girmeyeceğim. Bir tek ihtiyacımız olacak kadarına bakacağım ki e, kafanız karışmasın. İhtiyacımız olduğu kadarını anlatıyorum. Bizim dersteki bütün örneklerimizi Bu iki programla da deneme ve uygulama şansınız olacak. Ve benim e, yaptığım programları test etme şansınız olacak. Öncelikle ne yapıyoruz? E, C C S C Compiler açıyoruz. Açtıktan sonra hemen new source file oluşturuyoruz. Yani bir kaynak dosyası oluşturuyoruz. Ne demek kaynak dosyası? Sizin de bildiğiniz gibi aslında kaynak dosyası benim C programını yazdığım yer. Benim örnek bir diye bir klasörüm var masa üstünde. Örnek birin içerisine e, ismini koyayım. İlk olarak dene bir diye bir programım olsun. Save ettim. Şimdi save eder etmez hemen bununla ilgili dosyayı açacak. Bakın açtı. Dene, dene bir nokta c dosyasını açtı. Buraya benden ne bekliyor? Buraya benim e, C programını yazmamı istiyor. Yani P I C için yazacağım C programını yazmamı istiyor. Hemen ders notlarımıza gidelim. Ders notlarımızda yazdığımız en basit programlardan bir tanesi neydi? İşte bir L E D'i yakıp söndürmek, değil mi? on altı F seksen dört A'nın A portuna bir L E D bağlayarak bu L E D'in periyodik olarak yanıp sönmesini sağlayan programı P I C C dilinde gerçekleştiriniz diyor. Hemen copy paste yapıyorum. Daha önce bu programı zaten anlatmıştım. Zaten çok kolay bir program. Hemen geldim. Paste ettim. Şimdi dikkat ederseniz ne var? Include on altı F seksen dört H var. Yani bu header file'ı açıyor. Fuses config'lerim bunlar biliyorsunuz. Bunları da anlatmıştık. Hatta bakın no put var. Şunu ikisi birden olmaz. Bir tanesini sileyim. Peki. Use delay diyor. dört megahertz'lik kristal kullanacağım. A sıfır beş nolu adrese port A dedim. Void main ana programımızdı. Set tris A ile A portunun tamamını çıkış tanımlıyorum. While true döngüsünde ne yapıyorduk? Önce A portunun sıfırıncı bitini yakıyorduk. Bir saniye bekliyorduk. Ondan sonra aynı portun sıfırıncı bitini söndürüyorduk. Bir saniye bekliyorduk. Tekrar başa dönüyorduk. While true döngüsü kapalı bir çevrimdi. Çünkü while true her zaman bir olacak. E, bu şart sağlandığı sürece devam edecek. E, true olduğuna göre her zaman da bu sağlanıyor. Sonuç olarak L E D'i yak, yakıyorum, bekliyorum. L E D'i söndürüyorum, bekliyorum. Yukarı çıkıyorum, L E D'i yakıyorum, bekliyorum. L E D'i söndürüyorum, bekliyorum. Böyle bir program olsun. Bu en basit programlarınızdan bir tanesi. Bunu böyle yazdıktan sonra build ediyorsunuz. Build demek biliyorsunuz compile etmek ve oluşacak dosyaları görmek bir anlamda. Bakın build ettiğim zaman hemen solda altta memory usage diyor. yüzde beş ROM kullanmışım. yüzde yedi de RAM kullanmışım. yüzde yedi ile yüzde dokuz arasında. sıfır error, sıfır warning var. Build successful diyor. Başarılı bir şekilde build edilmiş. Yani e, derlenmiş demek. E, derlemek build'da aynı zamanda şu da demek. E, Diğer dosyaları da oluşturmuş. Compile yalnızca compile etmek oluyor. Build ama hem compile ediyor hem de gerekli diğer dosyaları. Hangi dosyalar bunlar hocam? İşte assembler dosyaları, hex dosyaları vesaire, bu dosyaları da oluşturmuş oluyor. Sağ tarafta da penceremde görüyorsunuz memory usage'imi. Yani e, hafızamın kullanım miktarını burada sağdan da görebiliyorsunuz. Şimdi bakın, ben derste de size söylemiştim. Biz aslında assembler'ı önce size öğrettik. Ondan sonra C'yi öğrettik. Şu anda bu C'deki bu programın assembler diline derledikten sonra, yani build ettikten sonra assembler programını da oluşturuyor bizim e, C C compiler'ımız. E, dolayısıyla aslında her şey assembler üzerinden gidiyor. Assembler'ın da hex koduna çeviriyor. Burada sağda menüde <clears throat> göreceksiniz şu tarafta C e, bölü A S M list var. Buraya tıkladığınız zaman bir pencere daha açılır. Bakın dene bir C programı, dene bir assembler programı aslında bu. Bakın assembler programını ayrıntısını anlatıyor burada. Bu e, yeşil olanlar yalnızca bilgi vermek için kullanılıyor. İşte C C S P C C compiler versiyonunu veriyor. İşte hangi tarihte yazdığımı, derlediğimi söylüyor. Burada e, dene bir file name'in yerini gösteriyor. Burada gördüğünüz gibi programı ayrıntılıyla anlatıyor. Devam ediyorum. Şöyle aşağı doğru. Şöyle dikkat ederseniz e, bizim programımızın bizim programımızın e, C'de yazdığımız programın assembler eşdeğerleri veriliyor. Mesela örnek verecek olan fuses, e, crystal, no watchdog time put, no protect, use delay komutuyla ilgili şu kırmızı gördükleriniz gördüğünüz yerler onların assembler eşdeğeri arkadaşlar. O otomatik olarak çevrilmiş. Daha kolay bir yere gidelim. Daha iyi anlayacağınız bir yer diyelim. Ee, mesela set tris A. Set tris A'yı biz sürekli olarak yapıyorduk zaten. Ne yapıyorduk set tris A için? Öncelikle status register'ının beşinci bitine gidiyorduk, değil mi? Ve set tris A sıfır sıfır demek, demek ne demekti? Ne demekti? Ben e, A tris A'ya sıfır sıfır vererek A portunun tamamını çıkış tanımlayacağım demekti. Bakın ne diyor? Move literal word sıfır sıfır. Bu ne demekti? Omega'yı şey sıfır sıfırı omega'ya yaz. Yani working register'a yaz. Ondan sonra bit setf sıfır üç virgül beş sıfır üç nolu adres status register'ıydı. Status register'ının beşinci bitini set et. Yani bu ne demekti? Bank bire geç. Ondan sonra move omega f sıfır beş. Bu ne demekti? Move omega f sıfır beş.
E, sıfırı al, tris A'ya yaz demek, değil mi? sıfır beş nolu adres tris A adresiydi hatırlıyorsanız. Bu şekilde aslında set tris A üç tane alt komuttan oluşuyormuş. İşte while true döngüsü ve bit set port A sıfır. Bakın bit set port A sıfır. Bit set port A sıfır ne demekti? Aslında port A'nın sıfırıncı bitini bir yap demekti. Öncelikle bit clear F sıfır üç beş diyor. sıfır üç virgül beş. Bit clear F ne anlama geliyordu? Temizlemek. Neyi? sıfır üç. sıfır üç status register'ıydı. Status register'ın beşinci bitini sıfır yapıyor. Yani aslında neye geç diyor? Bank sıfıra geç. Bank sıfıra geçtikten sonra bakın bit set F sıfır beş virgül sıfır. Ee, ne yaptı aslında? Port A'nın sıfırıncı bitini, sıfırıncı bitini, port A'nın sıfırıncı bitini set etti. Yani bir yaptı. Ondan sonra delay milisaniye. Delay için burada bir döngü oluşturmuş. Döngü programı oluşturmuş. Bakın şurada. Şimdi bit clear F port A sıfır. Bakın sıfır beş bit clear F. Bakın bit clear F port A sıfır. Bit clear F sıfır beş nokta sıfır. Bu C eşdeğeri, yani bu C programı. Bu alttaki de ne? Assembler karşılığı. Dikkat ederseniz yeşil olanları o dikkat etmiyor. Bu assembler karşılığı. Bunu niye gösteriyorum? Şunu için. Aslında ben bütün programlarımı yine assembler'a dönüştürüyorum. Compile ettiğim anda, build ettiğim anda benim C C S C compiler'ım şunu yapıyor. Deneme, dene birde yazdığım şu programı assembler diline çeviriyor arkadaşlar. Hem assembler diline çeviriyor hem de bunu compile ederek hex dosyasını oluşturuyor. Gelin biz şeye gidelim. Ee, masa üstümüzdeki e, örnek birin içerisine gidelim. Bakalım dene bir ile ilgili neler olmuş. Örnek birin içerisinde bakın dene bir var. Biraz evvel yazdığımız program. Dene birin hex dosyası burada. Görüyor musunuz? Hex dosyasını da oluşturmuş. Dene birin assembler dosyaları, dene birin error dosyaları, e, dene bir ile ilgili birçok dosyalar oluşturmuş. Onun için buna build diyoruz da compile demiyoruz. Compile deseydik yalnızca onu derleyecekti. Oysa ki burada birçok dosya da oluşturmuş. Sonuç, sonuç olarak bunların hiçbirini aslında sizin bilmenize gerek yok. Yalnızca ben size genel bilgi verdim. Ben C'de programımı yazdım. Ondan sonra build ettim. Yani hem compile hem de e, dosyalar oluşturdum. Hatam yok. Buradan onu gördüm. Hatam yoksa her şey yolunda demektir. Bu kadar basit. Ondan sonra en son olarak bir de save etmekte de fayda var. Zaten save edilmiş durumda en son. Bakın save kısmı da kapalı. Hiç problem yok. Şu anda ben ne yapmış oldum?
E, bir L E D'i yakmak ve söndürme programını derlemiş oldum. Bunu ben Proteus'a yükleyebilirim. Bunu Proteus'ta görebilirim. Ee, ama çok basit bir program. İsterseniz daha böyle görselliği yüksek bir programı çalıştıralım. Ee, o çalıştırdığımız programı da Proteus'a yükleyelim. Bu denebir programımız bir L E D'i yakıp söndürmekti. Ee, dersimizde gördüğümüz güzel bir örnek daha vardı. İsterseniz onu da bir oluşturalım. O da neydi hatırlıyorsanız? Seven segment display ile seven segment display ile bir ile dokuz arasındaki rakamları yazmak. Bakın bunu çalıştırayım ben Proteus'ta, daha güzel oluyor. Daha güzel e, bir görüntü elde ederiz. P I C on altı F seksen dört A'nın diyor B portuna ortak katotlu display bağlayarak, ortak katotlu unutmayın, bir ile dokuz arasındaki rakamların periyodik olarak yazılmasını sağlayan programı P I C C dilinde gerçekleştiriniz. İşte örnek iki. Bu bizim programımızdı. İki tane yöntem vardı çözmek için. Bir tanesi daha böyle e, basit ama daha uzun bir yöntemdi. Neydi o? İşte bir veriyoruz B portuna. Ondan sonra bir saniye bekliyoruz. ikiyi veriyoruz. O bir saniye bekliyoruz. üçü veriyoruz. bir saniye bekliyoruz. dördü veriyoruz. bir saniye bekliyoruz. Biraz daha böyle mühendisliğe yakışmayacak diyelim bir programlama tekniği. Ama aynı soruyu dizilerle yaparsak çok daha güzel olacak demiştik. Dizi tanımlamak çok daha güzel. Rakam bir, biz dizi tanımlamıştık bu örnekte de hatırlıyorsanız. Int sekiz rakam on. on elemanlı bir dizi tanımladık. Rakam isimli rakam. Rakam bire, bire karşılık gelen hex kodunu yazdık. Rakam ikiye, ikiye karşılık gelen hex kodunu yazdık. Rakam dokuza da dokuza karşılık gelen hex kodunu yazdık. Bu örneği sınıfta da çözmüştüm size hatırlıyorsanız. Ondan sonra ne yapmıştık? Ondan sonra da şunu yapmıştık. İ diye bir sayıcı tanımlamıştık. İ'yi bir yaptık, bir arttırdık. Ondan sonra ona geldik mi diye burada denetledik. Ondan sonra da işte rakam biri ekrana yazdık. Bir saniye bekledik. Yukarı çıktı. İ'yi bir arttırdı. Rakam ikiyi yazdık. Bir saniye bekledik. Yukarı çıktı. Rakam üçü yazdık. Bir saniye beklettik. Bu kaça kadar devam edecek? ona kadar. ona geldiği zaman if döngüsünün içine girecek. If şartının içine girecek. If şartının içerisine girdiği zaman da diyecek ki aa, bu sayı on olmuş. Hadi bunu ondan bire düşürelim. Yani dokuzdan ona çıktığı anda hemen bir olacak. Onu ekrana yazdıramayacak bile. E, o sebepten dolayı burada e, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz diye seven segment display'de görecek, göreceğiz. Gelin bunu bunu çalıştıralım biz Proteus'ta. Daha güzel olsun. Daha güzel bir görüntü olur. Hem daha biraz daha e, zor bir örnek. Proteus'ta e, simülasyonunu yaparken de birazcık e, daha çok eleman kullanmış oluruz.
Şimdi kopyaladım bunu kontrol C ile bildiğiniz gibi. Şimdi deney bir demiştik. Yeni bir dosya oluşturalım biz arkadaşlar. File diyorum. Ee, new source file. Şimdi new source file. Ee, dene birdi. Buna da dene iki diyeyim ben. Kolay olsun. Dene iki. Enter'a basıyorum. Şimdi bana yeni bir dosya oluşturması lazım. Bakın dene ikiyi oluşturdu. Bu dene birleri kapatabilirsiniz. Bu sekmenin üstüne